Arkadaşlar merhabalar. Hepinize selamlar, sevgiler. Yeni bir videoya kaçakla başladık sanıyorum ama yukarıya bir şey attı. İnşallah yabani değildir. Şu görünen değil tabii. Başka makaslı bir şeydi sanki kuyruğu. Bu videodan önce iki tane kaçağımız oldu. Videoları birleşip sizlerle en kısa sürede paylaşmaya çalışacağım. Bu aralar az video, neredeyse hiç video gelmiyor. Ama yapacak bir şey yok. Kısmetimiz bu kadarmış. Sağlık olsun diyorum. Bas. Yabaniler görüyor ama demin kuyruğu makaslı bir şey geldi ya. Rengi, rengi de yabanilere benziyordu ama şu an görünmüyor. Neyse, önümüzdeki dakikalarda bakarız. Kaçak mı? Bir tane bango ama buradaki değil değil mi? Yok, buradaki burada. Evet, iki rakip kümesinin ortasına bir tane kaçak kondu. Bango. Şu odağı düzelteyim. Buraya bakıyor. Uzaktan güzele benziyor. Aç. Onlar yemlere kıymaz. Bak bak bak. Yemin kralı burada, gel. Ben kuşları yukarı çıkarayım. Çık lan. Güzel bir kaçak var. Çık sen de çık. Aman yem. Hop geldi. Oo, mükemmel bir bango. Ben gideyim bakayım, görebileceğim bir yere gideyim. Sen ne duruyorsun burada? Harbiden çok güzel kuş.
Sıfır gaga. Yapma. Vallahi sıfır gaga. Olcan'a yem atayım ben bunu. Kümese doğru yavrum, kümese doğru. Yapmayın. Yabaniler bozuyor işi ya. Kümese de yabaniler kar... Ay sizin. Ürkmeyin yavrular, ürkmeyin. Ya yabaniler bozuyor işi ya. Gel gel. Gel. Aç hadi. Hadi git içeriye. Hadi. Uhu! Harika. Hiç kimse sahip çıkmasın buna. Ahmet çıldıracak. Ahmet bu işe çıldıracak. Hiç tanıdık manıdık demem aga. Serveti vurdum, serveti vurdum ben. Vallahi serveti vurdum. Ne yazıyor? Osman Ayran yazıyor.
Osman Ayran, üzgünüm. Maşallah, maşallah, maşallah. Uhu. Çekiyor mu lan? Vallahi çekiyor. Helal olsun amcaoğlu. Şimdi Ahmet'in Ahmet'in tepkisini ölçmeye gidiyoruz amcaoğulları. Ahmet'in tepkisini ölçüyoruz amcaoğulları. Bekleyin. Bu anı kaçırmayın. Bak şimdi. Ahmet. Ahmet gelsin Ahmet.
Ahmet amca seni çağırıyor.
Gel gel. Karga yakaladım.
Şaka.
<laughs> Osman Ayran yazıyor.
Tanımıyoruz. Şaka mı gerçek mi?
Dedim, nasıl gerçek mi? Yakaladım oğlum işte. <laughs> Hayırlı olsun. Fotoğrafını alayım. Lan zevkten dört köşe oldu. Serveti yakaladık. <laughs>
Hayırlı olsun.
Nasıl? Elimle yakaladım hem de.
Dışarıda yakaladım.
Dışarıda yakaladım. Girmiyor. Ürkek yabanlar ürkütüyor. Videoyu seyredersin artık. Bunun hatırına. Onu bantla, yukarıda bant yok.
Bant yok.
Şey, o bir tane Arap kelebek yakaladım. Bant yok diye üste kapattım.
İyi, iki tane yakaladım.
O da azman. He, onu azman erkek nasıl saldırıyor?
Vay.
İyi hadi bantla da gel, ben yukarı çıkıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz Ahmet'in tepkisini, kuş süper çıktı. Moralim de düzeldi. Şöyle uzun süreden sonra güzel bir kuş yakaladık. Bu videoyu da burada sonlandırırız artık yani. Evet. Uh. Evet arkadaşlar, neşem yerine geldi. Şeytanın bacığını kırdık, daha kendine gelemez. Hayatta kendine gelemez. Bize hayırlı uğurlu olsun. Sizlere de bol bereketli kaçaklar, actionlar. Ne diyelim? Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.